Ucu yanık karanfildir hayat. Bir bebeğin yüzünde okudum seni. Yanakları al al, güneşe bakarken iki taş aralığından kaşlar hilal. Gözlerinin içinde kahve var, dostluğa sunulan. Saçlarının telinde bahar, umuda savrulan. Zaman zaman kırılgan bir yürek, bazen gözyaşı saklar, kimliğinden gizli. Bazen de kusar dilindeki zehri. Duruşuna bakıp aldanmayın. Gözü kara cesareti, çılgın ve de cesur savaşçı. Yıldıramaz engel. Limon çiçeğiyle doğar içindeki çocuk. Gözlerindeki hüzünde ucu yanık karanfildir hayat.